Evet değerli arkadaşlar, Google Ads iki bin yirmi iki temel eğitimine devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Google e, işletmem hesabının açılması ve Google e, işletmenizin e, haritalarına, Google haritalarına kaydedilmesiyle alakalı olacaktır. Google My Business olarak da İngilizcesi geçiyor. Türkçesi Google İşletmem olarak da geçiyor. E, bunun için bir hesap oluşturuyoruz. Peki biz bu hesabı niye oluşturuyoruz? Yani bu ne anlama geliyor? Niçin oluşturuyoruz? Çünkü insanlar bir hizmet ya da bir ürün almak için yerel bir mağazaya veya bir ofise ihtiyaçları olduğunda bizi haritalardan bulmaları için. Örnek olarak mesela Google'a Çekmeköy Dijital Pazarlama Uzmanı yazdım. Ara diyorum. Ve gördüğünüz gibi arama yaptığımda burada dijital pazarlama uzmanı Mehmet Aydın. Dijital pazarlama uzmanı Mehmet Aydın. Dolayısıyla da Çekmeköy'de herhangi bir kişi dijital pazarlama uzmanı aradığında gördüğünüz gibi burada benim haritalarda kaydım olduğu için, Google My Business'ta kaydım olduğu için burada ben çıkıyorum. Mesela diyelim ki Çekmeköy Çilingir diyelim. Çekmeköy Çilingir. Burada baktığımız zaman gördüğünüz gibi burada yedi yirmi dört Çekmeköy Çilingir olarak yapılan bir kaydı. Çekmeköy Çilingir ve Gökmen Anahtar yedi yirmi dört Servis Çilingir. Gördüğünüz gibi şu andaki adresinize en yakın olan çilingirler haritadan işaretlenmiş durumda ve buradan web sitesine gönderiyor. Yol tarifi, web sitesi yol tarifi şeklinde. İşte bu haritalarda yer alabilmemiz için aynı zamanda bu haritalarda da bir sıralama olduğunda yine Google haritalar reklamı çıkarak burada en üst sıraya da çıkabiliyoruz. Ama şu anda bu bütçemiz çok geniş bir bütçemiz olduğunda kullanabiliyoruz açıkçası. Yani şu anda ben hiç bu şekilde bir reklam vermedim. Yani Google haritalarda birinci sırada çıkayım diye bir reklam hatırlamıyorum. Çekmeköy evden eve nakliyat desem, burada da mesela gördüğünüz gibi işte diğer işletmeler diyor. Buraya tıkladığınızda bütün haritadaki şeyleri burada sıralıyor. Bakın bütün bu bölgedeki yerleri sıralıyor. İşte biz bunu nasıl yapacağız? Burada şimdi kritik olan şey şu.
Bunu tabii e, herkes gelsin o zaman e, Google işletmem hesabından bir profil oluştursun ve burada çıksın. Ama aslında adam burada adresi yok mesela diyelim. O zaman herkes buraya yapar. E, buradan e, kendi reklamını yapmak için herkes buraya gelir. İşte Google bunu e, baktı ki işin içinden çıkamıyor. Bunu engellemek için şöyle bir yöntem izledi. Siz buraya bir adresinizi giriyorsunuz. O adresi Amerika'dan bir mektup gönderiyor ve e, o mektupta o adrese gönderiyor ve o adrese girip de o kodu girdiğinizde işte o zaman diyor ki tamam, bu e, doğru adresi bana vermiş ve ben bu işletmeyi onaylıyorum diyor. Yani bu işlemi yapmadan sizin haritalarda bu şekilde gözükmüyorsunuz. Onu zaten şimdi e, yaparken adım adım e, göstereceğim. Mesela şuradan hemen e, şimdi yönet diyoruz. Anladım. Anladım. Oturum aç. E, şimdi yönet. İşletmenizin adını girin. Örnek işletme. Evet, buradan ilerliyoruz. Örnek işletme. E, işletmenizi Google'a ekleyin. İşletmenizi, işletmenizi Google'a ekleyin. İşletmenin adı örnek işletme. Evet, işletme kategorisi olarak e, pazarlama desem, pazarlama, pazarlama, internet pazarlamacılığı hizmeti diyorum. İleri. Müşterinizi ziyaret edebileceği bir mağazanız veya bir ofis konumunuzu eklemek ister misiniz? Yani burada e, bunu isteyebilirsiniz, istemeyebilirsiniz. Ama tabii asıl bunun amacı o şekilde e, Çekmeköy diyelim. Çekmeköy İstanbul ileri. İletişim bilgilerinizi ve e, mevcut iletişim bilgilerinizi ve mevcut ya web sitem yok da diyebilirsin. İleri. Haberdar olun. E, evet diyorsunuz. İleri. Lütfen doğrulamak için posta adresinizi girin. Buraya girdiğiniz adres herkese açık olarak gösterilmez. Posta kutuları geçerli değildir. İşte burada doğrula var. Bakın daha sonra doğrula. Buraya girdiğiniz adresinizi doğrulamanız gerekiyor. Onu da dediğim gibi adresi buraya giriyorsunuz. on beş gün içerisinde Google Amerika'dan mektup geliyor. O adrese size bir kod veriyor ve o şekilde bu adresinizi doğrulamış oluyorsunuz. Hizmetler ekleyin. Telepazarlama diyelim ileri.
İşte hangi gün çalışma saatlerinizi ekleyin diyor. Buradan işte mesai saatlerinizi mesai saatlerinizi ekleyebilirsiniz. yirmi dört saat açık olarak şimdilik hani deneme yaptığımız için girelim. İleri. E, mesajlaşmak istiyor musunuz diyor. Evet, kabul et diyor. İleri. Açıklama yapmak ister misiniz? İleri. İşletmenizin fotoğrafını ekleyin diyor. Ee, işletmenizin bir fotoğrafını ekleyin diyor. Tamam, bu şekilde bir de fotoğraf ekliyorsunuz. Ee, şimdilik reklam vermek istemiyorum diyorsunuz. Yaptığınız doğrulama işlemi tamamlandığında görünür olacak. İşte bu doğrulama işlemi bittikten sonra diyor bütün bu bilgileriniz görünür olacaktır diyor. Dediğim gibi adresinize işte şu anda işletmeniz gördüğünüz gibi görülemiyor ama e, bütün bu adres doğrulamanızı yaptığınız zaman artık sizin de işletmeniz görünür bir hal almış oluyor. E, bu önemli mi? Önemli. İnsanlar e, o adresle e, sizin yerinizi bulmak noktasında e, çok kolaylık sağlar. Mesela diyelim F S M Hastanesi. Bakın burada gördüğünüz gibi bütün e, bu şekilde kayıtlar gözüküyor. Yani e, hem yorumlar var burada, hem web sitesi var, hem yol tarifi var, hem işte kaydedebiliyorsunuz kendinize. Dolayısıyla da bu da çok önemli bir aslında nedir? Bir e, reklamdır, bir e, tanıtımdır, bir kendinizi ifade etmenizdir. Burada e, bakın bu yorumlar e, e, mümkün olduğu kadar müşterilerinizden yorum almaya çalışın. Bu yorumlar çünkü gelecekte insanlar e, mesela herhangi bir ürün ya da hizmeti e, almak istediğinde şof, şofben, şofben tamiri. İnsanlar herhangi bir ürün ya da hizmeti almak istediğinizde bakın elli sekiz tane yorum var, dokuz tane var, yetmiş beş tane var. Dolayısıyla da Google sana diyor ki yetmiş beş tane yorum var, üç nokta yedi ama elli sekiz yorumda dört nokta bir. İnsanlar gelecek burada yorumları okuyacaklar ve o yorumlara göre sizden e, hizmet alacaklar. Kişi asla rahat duş alamazsınız falan filan. Yani gördüğünüz gibi burada e, bir takım e, eleştiriler de olabilir. E, ama e, buradaki konumuz bu şekilde işletmemizi Google İşletmeler hesabına kaydettirmekti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.